Discord Geliştiricisi kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz üzere zaten e, BotGhost ile nasıl bot yapılabilir ve ki avantajları nelerdir gibi gibi eğitimini vereceğim. E, yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu video gerçekten çok faydalı olacağından eminim. E, bu yüzden video sonuna kadar gerçekten dinlersiniz. E, BotGhost'un avantajlarını öğrenebilirsiniz. Çünkü BotGhost arkadaşlar Discord piyasasının en büyük e, özel bot yapım şirketlerinden bir tanesi. E, şimdi arkadaşlar aynı zamanda ben e, botun yapımını göstermeyeceğim. Sadece tanıtacağım. Yani BotGhost paneline gireceğim. E, panelde neler var? Yani avantajlarımız neler? Neler yapabiliriz gibi gibi bunlardan bahsedeceğim. E, çünkü yani yapım aşamasını ben videosunu çekersem üç saat, iki saat falan sürer yani bu video. O yüzden e, şu anlık böyle bir şey yapmayacağım. Belki ileride bunun gibi video çekebilirim yani yapım aşaması. Neyse e, biz o zaman konumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şunu söyleyeyim ilk önce. E, BotGhost gerçekten yani sizlerin özel komut tasarlayabileceğiniz, yani istediğiniz bütün özellikleri yapabileceğiniz bir bot. Zaten e, Discord piyasasının en büyük e, iki tane bot şirketi var. Bir tanesi belki biliyorsunuzdur. Bunun da videosunu çekmiştim. iBot. iBot Türk e, yapım bir bot arkadaşlar ve özel komut tasarlayabileceğiniz bir sistem yok. Fakat e, şöyle bir şey var. Altyapısı gerçekten çok sağlam. E, public, işte sohbet, oyun sunucularının efsane olmazsa olmazı bir bottur. E, BotGhost'ta arkadaşlar bunun özel komutu var. Hem hazır komutu var, ekstradan özel komut. Özel komut şu arkadaşlar. Özel komut, ben mesela ChatGPT ile bir e, sohbet botu kurmak istiyorsam ben bunu hazır komutla yapamam. Eğer ki botta da zaten böyle bir mevcut hazır komutu yoksa e, ben bunu o zaman özel komuttan tasarlayacağım arkadaşlar. Zaten hepsini değineceğiz. E, sabırla izleyin arkadaşlar videoyu. Şimdi biz neden BotGhost kullanmalıyız? Onun ilk önce bir makalesini okuyalım arkadaşlar. Neden BotGhost adlı bir başlığımız var arkadaşlar. Bir okuyalım. Ücretli botların tüm özelliklerini neredeyse, bakın neredeyse e, ücretsiz sunmaktadır. Yani yüzde seksen, yüzde yetmişi ücretsiz, fakat e, o yüzde yetmiş oranla siz gerçekten bütün her şeyi yapabiliyorsunuz ve zaten V D S ücretiniz de yok arkadaşlar. Yani bunun için sadece hani ufak tefek bir İngilizce bilmeniz veya ki zaten Türkçe çeviri kullanarak bu botu kullanabilirsiniz ve profesyonel bir bot yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, ondan sonra istediğiniz komutu tasarlayabilir, istediğiniz şekillendirme yaparak herkesin kullanabileceği bot yapabilirsiniz ve artık kendinize özgü. Yani, e, ben mesela işte Top G G sitesine geldiğimde, e, ben bu Luna botunu mesela ben yüz tane sunucumu da ekleyebilirim veya ki diğer, e, bin tane sunucu da ekleyebilir. Ama ben sunucuma özel de tasarlayabilirim, yani sadece benim sunucuma özel olsun gibi gibi, e, sistemde bulunmakta. Bu zaten sadece benim bildiğim BotGhost'ta var. Başka bir botta var mı bilmiyorum yani.
Neyse, şimdi arkadaşlar ben bot oluşturmayı göstermeyeceğim dediğim gibi. O yüzden ben direkt panelini geleceğim. Zaten BotGhost panelini ve e, makale gibi e, bu sayfaları videonun açıklamasından bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar siz e, botunuzu oluşturdunuz. İşte BotGhost'a falan bağlayacaksınız. İlk önce onu göstereyim. E, botum oluştu varsayalım. Ben buradan e, bot oluştur kısmını tıkladıktan sonra benim hesabıma yetkilendir isteyecek. E, normal olarak yani yetkilendir dedim. Bağladım Discord hesabını ve BotGhost'u. Şimdi böyle bir panel karşıladı arkadaşlar bizi. Fakat sizi eğer ki ilk defa kullanıyorsunuz böyle bir şey karşılamaz. Bu sağ taraftan geleceksiniz bu profile. Ee, buradan New Bot var. Buraya bot tokeninizi yapıştırıp tekrardan bu e, bot oluştu tıklayacaksınız ve bu panel gelecek arkadaşlar. Biz tekrardan geri gelelim. Şimdi e, gördüğünüz gibi bir sürü özelliği bulunmakta. Yani görüyorsunuz yani bir sürü işte mesela Chat G P T var. Özel e, level sistemi var, ticket sistemi var, işte ekonomi sistemi, yani Overbot gibi bir bot yapabiliyorsunuz. İşte çeviri sistemi. E, tabii bazıları ücretli bulunan. E, ben o yüzden ne yapayım? E, benim ücretsiz, ha, ücretsiz botum bu. Diğer, yani bende Premium olduğu için arkadaşlar onlar ücretli olarak e, bana sunuluyor. Şimdi ben ücretsiz botuma geldim. Yani Premium olmayan e, bir botuma geldiğimde böyle özellikler karşılamakta beni arkadaşlar. Şimdi bir bakalım hepsini tek tek. İlk önce ben özel komutu tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Özel komut mesela e, ben şu özel komut sistemine geldiğimde fakat e, özel komut şu an tasarlamayacağım. O yüzden ben direkt market sistemine gideceğim. Marketten arkadaşlar bunun bir market sistemi var. Marketten siz e, dilediğiniz gibi burada bir sürü özel komut sistemi var. Yani tasarlanmış adam sizlere sunmuş ücretsiz bir şekilde. E, mesela ticket sistemi, e, ekonomi sistemi veya sunucu yönetim sistemi ve aynı şekilde eğlence sistemi mesela. Yani gerçekten bir sürü özel komut var arkadaşlar. Siz istemediğiniz kadar e, özel komut paylaşılmış burada. Yani bir milyon tane, yüz bin tane vardır. Ondan eminim yani. Neyse biz e, bir tane seçelim arkadaşlar şuradan. Mesela bir tane admin panel e, sistemi kuralım. Import dedim. Kendi botuma entegre etmek için. Şimdi bana e, bir tane admin paneli kurdu. Yani bir kişinin tasarladığı komutu benim botuma kurmuş oldu. Ben buradan sadece gerekli yerleri e, düzelterek, yani işte ben mesela ne yapabilirim? Bunu komple Türkçe çevirebilirim. Onun dışında e, yani pek de yapılacak bir şey yok. Yani sadece ne olur? Mesela buradan işte bir tane kanala gönderebilirsiniz. Tabii bunu zamanla zamanla öğreneceksiniz. Yani BotGhost'u öğrenirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hiç e, tahmin bile edemezsiniz yani nelere başarabileceğinizi. Bakın altını çizerek söylüyorum, gerçekten hani bilemeyeceksiniz. Öyle bir bot yapabileceksiniz ki tahmin bile edemezsiniz. Neyse, özel komutumuz böyle arkadaşlar. Özel komutla e, hiçbir botta olmayan özellikleri birini tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Bunun aynı şekilde event sistemi de var. Yani event şöyle arkadaşlar.
Ben mesela şuradan bir sunucu, ya pardon, bir kullanıcı benim sunucuma katıldığı zaman bu komut böyle çalışsın diyorum. Yani bu otomatik çalışır. Ama diğer e, özel komut arkadaşlar sadece işte slash komut da çalışır. Anlatabildim mi bilmiyorum. Neyse, e, tekrardan biz gelelim. E, şimdi bunun zamanlayıcı eventi de var arkadaşlar. İsterseniz onu da yapabilirsiniz. Bunun dışında e, data bilgileri var arkadaşlar. Yani veri belgeleri. E, bunu sadece yazılımcılar falan bilir muhtemelen. Ben pek bilmiyorum yani. Neyse, bu ücretsiz kişilerde arkadaşlar beş bin limit var. Premium'larda zaten sınırsız. Buradan e, veri bilgilerini tutabilirsiniz ve gerçekten başarılı bir sistem. E, bunun dışında arkadaşlar hoş geldin karşılaması var. E, bir kullanıcı sizin sunucunuza katıldığı andan e, ona bir hoş geldin karşılaması yapabilirsiniz. Yani hepsini tek tek geçiyorum arkadaşlar çünkü yani, yani çok fazla sistem olduğu için yani çok uzun olmasını istemiyorum o yüzden. Şimdi arkadaşlar bizim en önemli adımlardan bir tanesi modmail. Modmail zaten çoğunuzun bildiği gibi bir destek sistemidir. Fakat bunun ikinci platform bir destek sistemi. Yani ben e, bir sunucuma geldiğimde arkadaşlar ve bu şekilde mesela ben e, <clears throat> bir bota yazdığımda merhabalar benim şöyle bir sorun var demişim mesela, tamam mı? Ben bunu gönderdiğimde arkadaşlar bot bana diyecek ki işte destek talebiniz gönderildi. Şu an e, yönetim ekibi tarafından veya destek ekibi tarafından incelemede. Lütfen işte e, biraz bekleyiniz gibi gibi bir şeyler yazabilir. E, yani arkadaşlar böyle bir destek sistemi kurabilirsiniz. Zaten bütün her şeyini yönetebiliyorsunuz yani ücretsiz şekilde. Bunun dışında doğrulama sistemi var. Yani yeni gelen kullanıcılar e, kendilerini bot olmadığını kanıtlamak istiyorsa sunucunuza bir doğrulama sistemi kurabilirsiniz. E, iki aşamalı doğrulama gibi bir e, tahmin edebilirsiniz yani. Discord otomatik mod arkadaşlar. Şimdi bu şöyle çalışır. Ben kendi sunucumdan göstereyim. Ben sunucu ayarlarına geldiğimde e, buradan güvenlik kuralımına geldiğimde tekrar otomatik mod diye bir bizi karşılar. Otomatik moda tekrardan geldiğimde arkadaşlar e, gördüğünüz gibi mesela burada spam içerikli e, mesajları engelli demişim. Ama bu ceza vermediği için, yani mesajı engellediği için de bir tane şey yok, yani bir ceza sistemi yok. O zaman ne yapacağım? Ben bunu bu bottan destekleyeceğim. Eğer ki öyle bir mesaj algılarsa ve mesajı silerse e, buradan ben e, ban, kick veya susturma cezası gibi bir şeyler katabiliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, tekrardan bunu gelelim. <clears throat> Bu arkadaşlar otomatik tepki olması lazımdı. Bir e, bakalım hemen iki dakikada. Çoğu şeyi unutmuş olabilirim. Askerden yeni geldiğim için. altı ay oldu yani. Neyse. Aynen benim dediğim gibi. E, şimdi arkadaşlar siz bir mesaj gönderdiniz bir kanala mesela. Şöyle bir mesaj gönderdiniz. Bu bot otomatik şekilde e, sizin ayarladığınız gibi tepkiye ekler. Bilginiz olsun. Bunu öneri, şikayet gibi kanallarda kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında aktif geliştirici rozet sistemini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sağ taraftan videosunu izleyebilirsiniz. Kartı çıktı zaten. Sonra bizim moderasyon sistemi var arkadaşlar. Moderasyon sistemi e, sunucu sahibinin ve yetkililerin kullandığı sistemdir. Yani e, <clears throat> mesela e, Bakalım yani purge mesela mesaj silmek demek. Ben buraya purge yazdığımda ve yüz tane yazdığımda bana yüz tane mesaj silecek bu kanal üzerinden. Veya ki e, slow mod yani ban, kick gibi, ses mutesi gibi sistemler bulunmakta. Yani bildiğiniz kısacası moderasyon yani. Bu da otomatik mod, tekrardan otomatik mod. Fakat bu bu botun kendi otomatik e, modu arkadaşlar. Mesela buradan e, sunucu davet paylaşımlarını engelleyebilirsiniz. Bunun dışında e, linkleri paylaşabilirsiniz. İşte kötü kelimeleri pardon konuşamadım. E, yani öyle şeyler yapabiliyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Konuşamayınca şu oldum yani. Neyse. E, tekrar aşağı inelim arkadaşlar. Otomatik e, rol sistemimiz var. Bir kullanıcı sizin sunucunuza katıldığı itibaren e, hemen saniyesinde bir işte kayıtlı üye veya kayıtsız üye rolü verebilirsiniz arkadaşlar. E, bakalım <clears throat> bu premium istiyormuş. Tekrar aşağı inelim. Bu arkadaşlar yapışkan notunuz. Yani e, zamanlanmış mesaj olarak düşünebilirsiniz. Mesela ben e, bu kanalda on tane mesaj paylaşıldıktan sonra benim ayarladığım yapışkan not mesajı tekrardan aktifleşsin. Yani her on mesajdan sonra benim e, belirlediğim mesaj paylaşılacak. Bu işte o mesajın unutulmaması adına bir böyle bir sistem yapmışlar. Gayet mantıklı. Tekrar aşağı inelim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Reaction Roles arkadaşlar sizin e, tepki rol ver sistemi kurabileceğiniz bir sistemdir. Yani e, bir kullanıcı tepkiye basarak e, rol alımı gerçekleştirebilir. Bakalım tekrar inelim. Şimdi arkadaşlar burada duyuru sistemimiz var. Yani otomatik duyurumuz aslında bizim. Eğer ki bir kullanıcı e, join kategorisinde kalırsa bir kullanıcı sunucuya katıldığı itibaren buradan işte hoş geldin karşılaması tekrardan yapabilirsiniz. Veya e, ban yediğinde veya sunucudan çıkış yaptığında gibi gibi sistemler bulunmakta. E, bakalım. Embed arkadaşlar, embed sizin çok işinizi yarayacak bir sistemdir. Mesela e, şöyle bir gelelim böyle bir sunucuya. Arkadaşlar şimdi ben e, buradan hangisiydi? Ha. Mesela ben böyle bir embed mesajı oluşturabilirim. Bu gayet şık ve e, sade hale getiriyor. Bayağı bir topluyor yani o mesajları toparlı hale getiriyor. E, bunun gibi sistemler yapabilirsiniz. E, tekrar aşağı inelim. Çok uzun oldu galiba bu video ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu da bizim e, otomatik yanıtlayıcı sistemimiz. Yani e, benim sunucumdan örnek göstereyim arkadaşlar. Ben şimdi kendi sunucuma geldiğimde e, yardım komutuyla bir tetikleme mesajı yaptım. Yani bir kullanıcı mesajın arasından işte bana yardım edin gibi bir cümle kullandığında bakın şu yardım kelimesi tetiklediği için e, bot da cevaplıyor. İşte yardıma ihtiyacınız varsa şu kanaldan e, yardım talebi edebilirsiniz gibi gibi mesajlar yolluyor arkadaşlar. Onun dışında zamanlayıcı mesajlarımız var arkadaşlar. Buradan genellikle sunucu sahipleri reklam amaçlı kullanıyor ama siz başka bir sebeple de kullanabilirsiniz. Buradan arkadaşlar e, bir işte bir saatte bir, bir günde bir bir mesaj yayınlansın olarak ayarlayabiliyorsunuz.
E, bu da gayet mantıklı fakat sadece gerekli yerlerde kullanıyor. Yani öyle daha iyi olur yani. Şimdi ChatGPT sistemimiz var. ChatGPT zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bir yapay zeka sistemi. Buradan arkadaşlar şimdi A P I key'inizi falan yerleştirdiğiniz zaman e, buradan da özelliklerini seçtiğiniz zaman arkadaşlar bu sistemi kullanabilirsiniz. Gayet mantıklı. Zaten e, bunu en çok yazılımcılar kullanmakta veya işte tasarım yapanlar gibi gibi şeyler. E, buradan chat modu da aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben tekrardan buraya geldiğimde burada resim oluşturucu, hatta bir tane bot vardı yapay zeka sistemi ile resim oluşturuyor. Bu da aynı şekilde o. E, buradan tekrardan Open A P I ile e, ki A P I key'inizi tekrardan girerek arkadaşlar buradan oluşturabilirsiniz. Hatta şöyle pikselin birini ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel bir şey yani seçenek. Bunlar premium zaten. Burada arkadaşlar şimdi <clears throat> şöyle bir şey. Mesela hani az önce dedim ya, öneri şikayet sistemlerini gibi kullanabilirsiniz. Mesela orada ne olur? Öneri kanalında mesela on tane mesaj atılmıştır. Tamam mı? on tane mesaj atıldığı zaman oradan hangisi daha çok beğeni almış diye e, bot algılar ve onu belirlenen bir kanala gönder. Yani bu sayede hangi öneri sistemi daha çok beğenilmiş bunu öğrenebilirsiniz mesela. Bunun gibi sistemle kullanabilirsiniz. Ticket sistemi arkadaşlar bizim dediğimiz platform birinci sistemi. Ee, bu aslında yani çok yıllar önce vardı zaten böyle bir sistemler. Şimdi arkadaşlar bu sistem mesela ben e, şu mesajı şey olarak algılayın. İşte destek talebi açmak için aşağıdaki butona tıklayın. Ben aşağıdaki butona tıkladığım zaman bana özel bir tane destek talebi e, kanalı oluşturacak ve orada yani moderatörlerle özel canlı şekilde konuşabileceğim. Yani bu mail sistemi değil, canlı bir sistem. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu pek anlatmak istemiyorum. Pek de gerekli bir şey değil zaten. Ee, onun dışında işte <clears throat> e, bu da mizah oluşturucu gibi gibi bir şeyler. Hani pek bununla girmek istemiyorum yani. Level sistemimiz var. Ee, seviye sistemimiz arkadaşlar. Bizim en çok kullanacağımız sistemlerden bir tanesi olabilir. Genellikle eğlence veya ki oyun kanallarında falan kullanılıyor. Fakat BotGhost'un level sistemi fazla gelişmiş değil. Ee, bu yüzden pek de kullanmanızı tercih etmem ama yine de kullanabilirsiniz yani ücretsiz bir şekilde. Ekonomi sistemimiz var arkadaşlar. Ekonomi sistemi gerçekten çok önemli adımlardan bir tanesi. Eğer ki bir oyun sunucunuz varsa e, veya ki reward sunucunuz, yani bir etkinlik sunucunuz varsa bunu kullanabilirsiniz. Mesela Overbot'u gibi bir sistem yapabilirsiniz. İşte kendi ekonominizi. Zaten burada Premium isteyenlere bakmayın. Ee, siz burada özel komutu da el atabildiğiniz için arkadaşlar bu yani ücretsiz şekilde bütün her şeyini düzenleyebilirsiniz. Ee, bunun bir tüyosunu vermiş olayım. Ee, bu arama butonu arkadaşlar. Burada bir e, sadece işte Twitch, Urban, Gipi, Imgur veya YouTube. Ee, ben mesela slash YouTube'ya yazdığımda, Discord geliştiricisi yazdığımda E, bana kanalını bulup e, bütün videolarını buradan izleyebilirim. Bu şekilde sistemler yapabilirsiniz. Fakat şunu söyleyeyim. Eğer ki YouTube'dan bir aramak yapmak istiyorsanız arkadaşlar, e, bir A P I key'iniz olması lazım. Sadece bu YouTube için geçerli. E, A P I key'i nasıl alacağınızı düşünüyorsanız zaten burada Here diye bir tane buton var. Ona tıklayarak nasıl alabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Botumuz bu şekilde arkadaşlar. Video gerçekten çok uzun olmuş ama düşünün yani ben bunu uygulamalı bir şekilde yapsaydım gerçekten çok fazla bir e, uzun olurdu yani üç saat iki saat falan filan. Şimdi arkadaşlar ve şunu söyleyeyim, eğer ki BotGhost'u e, İngilizceniz varsa bu dokümasyondan inceleyebilirsiniz veya ki e, bunu işte bu şekilde çevirerek de yapabilirsiniz. E, burada botun bütün özelliklerini, yani yüzde doksan özelliklerini tanıtmışlar. Nasıl kullanabileceğinizi, nasıl e, o sistemi kurabileceğinizi anlatmışlar arkadaşlar. Ve buradan da e, Premium özelliklerini inceleyebilirsiniz. Premium gerçekten çok kaliteli bir şey. E, deneyebilirsiniz yani. Eğer ki alacaksanız da şunu alın arkadaşlar. Mesela e, şu an yüz elli dolar fakat bu e, yarın falan kalkan muhtemelen. Şimdi sınırsız bota girin arkadaşlar. Yani şu açık kalsın ve ondan sonra şu ortadakini seçin. Yani bir yıllık alacağınızı sınırsız olsun. İleride tekrar kullanırsınız yani muhtemelen. Yani bu şekilde hatta botunuzun bütün özelliklerini, yani hangi sunucuda olduğunu da kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, eğer ki video gerçekten işinize yaradıysa video like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bunun dışında pek bir şey diyeceğim yok. Ee, videomuz bu kadardı dediğim gibi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.